beşinci Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Anadolu Yayıncılık birinci Ünite Birey ve Toplum Sayfa yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz Çocuk Hakları Etkinlik Soruları ve Cevapları, beşinci Sınıf Anadolu Yayıncılık Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Çocuk Hakları Cevapları, beşinci Sınıf Anadolu Yayıncılık Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa yirmi altı Cevabı. Çocuk hakları kavramından ne anlıyorsunuz? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Çocuk hakları kavramından bir çocuğun doğduğunda elde ettiği hakları anlıyorum. Bu haklara örnek vermek gerekirse, sağlık hakları, eğitim hakkı, barınma hakkı gibi hakları örnek olarak verebiliriz. beşinci Sınıf Anadolu Yayıncılık Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa yirmi sekiz Cevabı. Aşağıdaki soruların cevaplarını çeşitli kaynaklardan araştırınız. Araştırma sonucunda elde ettiğiniz bilgileri arkadaşlarınızla paylaşınız. Çocuk olarak haklarınızdan yararlandığınız durumlara örnekler veriniz. Cevap: Çocuk olarak eğitim hakkından ve sağlık haklarından ücretsiz olarak yararlanıyorum. Çocuk haklarının ihlal edildiği örnek bir olay bulunuz. Bu ihlalin giderilmesi için hangi çalışmaların yapıldığını veya yapılabileceğini araştırınız. Cevap: Çocukların eğitim alması yerinde tarlalarda çalıştırılması bir çocuk ihlalidir. Bunun için devletin maddi durum desteklenmeleri vermesi gerekmektedir. beşinci Sınıf Anadolu Yayıncılık Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa yirmi dokuz Cevabı. Okuduğunuz haberlerden yararlanarak aşağıdaki soruları cevaplayınız. Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Yüreğir Belediyesi, çocuk haklarından hangisinin ihlal edilmemesi için çalışma yapmıştır? Yüreğir Belediyesi'nin yaptığı çalışmaların çocuk haklarının korunması açısından önemini arkadaşlarınızla tartışınız. Cevap: Tarım işçilerinin çocukları alarak eğitim vermektedir. Evet, çünkü eğitim hakkı bir çocuğun zorunlu bir hakkıdır. Sağlık Bakanlığı çocuk haklarından hangisinin ihlal edilmemesi için çalışma yapmıştır? Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı çalışmanın çocuk haklarının korunması açısından önemini arkadaşlarınızla tartışınız. Cevap: Çocuklara aşı yaparak başta difteri, boğmaca, tetanos, çocuk felci, menenjit, kızamık, sarılık olmak üzere çocukların çeşitli hastalıklardan korunmasını sağlamaktadır. Sağlık hakkı çocukların zorlu haklarındandır. Aşağıda verilen durumları inceleyerek cevapları, nızı noktalı yerlere yazınız. Yusuf, annesine karnının ağrıdığını söyler.
Annesi, Yusuf'u evlerinin yakınlarında bulunan aile sağlığı merkezine götürür. Buna göre Yusuf hangi haktan yararlanır? Cevap, sağlık hakkından yararlanmaktadır. Sevgi, ailesiyle beraber akşam evde sohbet etmektedir. Babası, Sevgi'ye, yarın sinemaya gitmek ister misin kızım, diye sorar. Sevgi de babasına, evet babacığım gidebiliriz. Çok mutlu olurum, diye cevap vererek düşüncesini söyler. Buna göre Sevgi hangi hakkını kullanır? Cevap, özgür bir şekilde seyahat etme hakkını kullanmaktadır. on bir yaşındaki Mehmet, okulunu yarım bırakarak babasının işlettiği markette çalışmaya başlar. Bu durumu çocuk hakları açısından nasıl yorumlarsınız? Cevap, çocuk haklarına karşı bir suçtur ve şikayet edilmesi gerekmektedir. Çünkü ülkemizde dört ü dört ü dört zorunlu eğitim uygulanmaktadır. beşinci Sınıf Anadol Yayıncılık Sosyal Bilgiler Ders Kitabı sayfa yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.